Söz almak isteyen var mı? Yoksa kurucu ve onursal başkanımız, TÜRMOB Genel Sekreterimiz sevgili Yahya Arıkan, lütfen söz size.
Çok değerli divan, sevgili Genel Başkanım diyeyim, hep değerli diyorum. Değerli Genel Başkanım, değerli Oda Başkanım, odamızın değerli yöneticileri, derneğin genel merkezin değerli yöneticileri. Kısacası Üsküdar'lı sevgili dostlar, değerli meslektaşlarım, sizleri TÜRMOB adına sevgi ve saygıyla selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Öncelikle TÜRMOB Genel Başkanımız Emre Kartaloğlu'nun sizlere sevgilerini, saygılarını iletiyorum. Ee, yine her genel kurulda konuşma başlamadan önce bizim için çok özel bir insan olan e, Denetleme Kurulu Başkanımız Kemal Güner'i de rahmetle anıyorum. Işıklar içinde uyusun. Ee, yarın da inşallah Maltepe'de oğluna ruhsatını takdim edeceğiz. Onu da burada paylaşmış olalım. Ya şimdi e, açış konuşmasını yapan bir bayan arkadaşım vardı. E, Nevin Hanım mı? Ya ben sizi kutluyorum biliyor musunuz? Yani şöyle kutluyorum ben sizi. Siz burada açarken ben siz konuşurken kendimi gördüm. Tıpkı e, ilk Beyoğlu Derneği'nin kurucu başkanlığı, ilk Müteşebbis Heyet Başkanlığı'nda da ilk genel kurulda e, yirmi dört kişinin katıldığı bir genel kurulda e, faaliyet raporunu okuyordum. Heyecandan zangır zangır titreye titreye okumuştum. İkinci husus, e, aslında Ali Başkan'dan sonra bizim konuşmamız gerekiyordu Mahmut Başkan'dan. Yani bu kadar gerçekten kutluyorum. Yani e, bir bizi aşmış yani sürede maşallah yani e, saatlerce konuşacak birikime sahip. Ama konuşması içeriği çok güzel. Yani e, son bölümde de birkaç şey söyleyeceğim onunla ilgili. Çok kapsamlı, çok değerli bir çalışma yapmışsınız. Sizi özellikle kutluyorum. E, tabii e, sunumunuzda bir şey gördüm. E, aslında İSMO'da da var bu. E, biz kendimizi anlatamadığımızı gördüm. Yani mesela e, Bursa Oda Başkanı'nın e, bir cümlesini almışsınız. E, mali müşavirler sessiz kahramanlardır demişsiniz. Bence o cümle eksik ve yanlış. Bence Covid'in gerçek kahramanları mali müşavirlerdir. Yani e, ama biz ne yaptığımızı anlatamamışız. Bunu gözlemledim. Ben İSMO'nun ne yaptığını, işte yöneticilerim burada, E, şöyle biraz bilgi vereceğim. Yani bunu e, belki uzun sürecek bu genel kurul ama başkanın bir röportajı var. Ben de bir misafirliğe gideceğim Kadıköy Belediyesi'ne ama buna rağmen anlatmadan gitmeyeceğim. Senin süreni bir beş dakika geçeceğim başkanım. Hiç sorun yok. İşin esprisi. Şimdi biz e, belki bir daha yaşamayacağımız bir pandemi süreci yaşıyoruz. Yaşadık demiyorum, yaşıyoruz. Hala devam ediyor. Mahmut Başkan maskeleri çıkardı. Çıkarma başkanım. Canım başkanım, maskelerimizi takalım. Öyle bu işler kolay değil.
Erol.
Şimdi iki bin on dokuz Ekim ayında delege arkadaşlarımız var. Seçimleri yaptık, TÜRMOB seçimlerini. Çiçeğiburnu'nda yeni bir genel başkanla birlikte oturduk. Yönetim olarak, ekip olarak bir stratejik plan hazırladık. Büyük bir heyecanla bunların altyapılarını hazırlıyoruz ediyoruz. Mart ayıydı, Mart'ın ortaları falan e, arabayla sevgili başkan, genel başkanla dönüyoruz. Geldik, ana e, dediler ki işte pandemi başlıyor, şöyle olacak, böyle olacak. E, bir Haziran'a kadar sokağa çıkamadık. bir Haziran'a kadar. O gün e, ilk şeyimiz şu oldu. E, ekip olarak ilk cümlemiz şu olmuştu. Evde kal çağrısında bulduk, hatırlıyorsunuz. Fakat yani öyle bir mesleği icra ediyorsunuz ki e, ben vaktinizi almayacağım ama bunun reklamını her yerde yapıyorum. Web sayfasında koydurdum. Ya mali müşavir onlarca iş yapıyor arkadaşlar. kırka yakın mevzuat takip etmesinden bahsetmiyorum. Ama yaptığımız onlarca iş var. E şimdi bu işleri kim yapıyor? Biz yapıyoruz. E biz bunu yapmazsak e, ülke ekonomisinin teminatını bile bitiriyoruz. Çark duracak, ekonomi çarkları duracak. Tutmadı o slogan. Evde kal değil, e, iş yerine git slogana dönüştü biliyorsunuz. Sonra e, sokağa çıkma yasakları gündeme geldi etti biliyorsunuz. Onunla büyük kavgalar verdik. E, İçişleri Bakanlığı'nın kısıtlamaları vesaire boyutta. Ama o süreçte bir şey yapıldı, farkında değilsiniz. Şu anda yasalarımızda mali müşavirlere mücbir sebep yok, biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Ama biz yasada olmamasına rağmen özellikle Sayın Genel Başkan'ın Gelir İdaresi Başkanlığı'yla yaptığı birebir ilişkiler, bunlar çok önemli, anlatacağım. Ee, Covid dönemi süresi mücbir sebep olarak sayıldı biliyorsunuz. Hatta birçok meslektaş, çok aramızda Covid olanlar da var biliyorsunuz. Acaba uzatılacak mı uzatılmayacak mı? Bir tek işte mağdur olmadı biliyorsunuz.
İkincisi, e, meslek mensubuna dayanışma içerisinde olmamız gerekiyordu. Hakikaten o günkü süreçte e, tabii ki bizim arkadaşlarımız TÜRMOB'da görev yaptılar ama e, çok önemli bir iş yapıldı. O da şu, Marmara depreminden sonra bir yardımlaşma fonu kuruldu biliyorsunuz. Doğal Afetler Yardımlaşma Fonu. Tabii biz yine reklam yapmayı sevmiyoruz. Ne kadar yardım yaptık, kaç para ödüyoruz, ediyoruz ama sanki TÜRMOB her şeyden elini ayağına çekmiş. Ben iddia ediyorum yedi yirmi dört saat çalışan bir TÜRMOB yarattık değerli arkadaşlar. Kimimiz evden çalıştık, kimimiz Ankara'ya gittik. Özellikle bir algı vardı. Mali müşavirliğin siyasetle bir sıkıntısı vardı biliyorsunuz. Bunu açtık bu dönem inanıyoruz. Hiçbir parti ayrımı yapmadan, ay-, ayrımı yapmadan tüm genel başkan yardımcılarını veya grup başkanını ziyaret ettik. Tabii burası bir aile toplantısı. Biraz da Ali Başkan net mesajlar verince beni en çok acıtan o e, resim çektiriyorsunuz ya, parti liderlerinin altında o resim tek acıtan beni o. Ama meslek adına onunla da katlandık, ayrı mesele.
Evet.
Ee, böyle bir süreç yaşadık. Siyaseti ziyaret ettik, kamu kurumunu ziyaret ettik. Arkadaşlar gece saat bir buçukta, hiç unutmuyorum, silgiler gönderdik biliyor musunuz? yedi yirmi dört saat. Burada birinci nokta dayanışmaya çok ihtiyacımız vardı. Marmara depreminden sonra Covid'de, Covid'de e, hastanede karantina altında olan meslek mensuplarımız ama altını çiziyorum, ihtiyacı olan, ihtiyacı talep eden arkadaşlarımızın bir kişiyi mağdur etmedik. Herkes elimizi e, uzattık. Vefat eden meslektaşlarımız oldu. Şu ana kadar bin altı yüz lira geçti sevgili arkadaşlar. Covid'den yaşayan arkadaşlarımız. Yaklaşık yüz otuz civarında meslektaşlarımızı kaybettik. Yine bunlardan bir tanesi e, kendine göre bir çizgisi olan bir kişi Bursa'dan, sosyal medyadan çok yakından tanıyan Emires arkadaşımızı da kaybettik. E, öğrendiğim kadarıyla aşı yaptırmamaktan kaynaklanıyormuş. Lütfen aşıyı olalım sevgili arkadaşlar. Bu şaka değil. Tabii bu arada depremler yaşadık. Bunları bilin arkadaşlar. Yani TÜRMOB'un e, Allah başka acılar vermesin, başka sıkıntılar vermesin. Ama her zaman gündemimizde konular Elazığ, Malatya, İzmir depremleri yaşadık. Burada da yaraları sardık. Meslektaşlarımızın evleri çökmüştü. Pat arkasından orman yangınları gündeme geldi. Yine dört bir yandan İstanbul'umuz bir yandan, TÜRMOB bir yandan orman bölgelerini ziyaret ettik. Meslektaşlarımıza mağdur olan yoktu Allah'tan. Ama orada da elimizden gelen katkılar sunuldu. En sonunda Karadeniz'de biliyorsunuz sel baskını karşılaştık.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu niye anlatıyorum? Bir meslek örgütünde dayanışma son derece önemli. İkincisi, şimdi TÜRMOB'un bir başka yüzü var. Ee, belki bunun farkında mısınız bilmiyorum ama e, Sayın Şube Başkanı da çok açık ifade etti. Meslek sorunları, ülke sorunları asla ayırt etmemiz mümkün değil. Yani biz sadece, sadece e, kendi üyelerine eğitim veren bir meslek odası olamayız. Meslek birliği olamayız arkadaşlar. Bu süreçte kamuoyu aydınlatıcı işler yapmamız lazımdı. Üç tane ekonomik rapor yayınladık değerli arkadaşlar. İş dünyası ile ilgili. Ciddi bir kriz yaşandı farkındaysınız. Hala devam ediyor. Yani tahsilatlarımız eski tahsilatlar olmadığını sizler de biliyorsunuz. E bu zincirleme bağlantılı giden konular her şeyden önce. Başka Dünya Gazetesi aslında TÜRMOB'un bir sesi oldu farkındaysanız. Orada özellikle üç bölümü var Dünya Gazetesi'nin. Genel Başkan tarafından e, bir ülke sorunu ile ilgili, gelecekle ilgili bir öneri sunuluyor o bölümde. Artı ülkeyle ilgili gelişen mevzuatlar, bir de dünyada olan gelişmeleri anlattığı bir konu. Arkadaşlar bakın öyle noktaya geldi ki iki şey, bu Dünya Gazetesi ve siyasetin ziyaret etmemiz sonucunda beş yıldır randevu vermeyen Maliye Bakanı bize randevu vermek zorunda kaldı sevgili arkadaşlar. Tabii iki saat konuştuk. Girmeyeceğim, zaman e, almama açısından girmeyeceğim. Biz yakında TÜRMOB olarak Sayın Genel Başkan'la birlikte icraatlarımızı anlatacağız size sevgili arkadaşlar. Bu emeğin altında İstanbul'da meslektaşlarımızın, başta odamızın çok büyük emekleri var her şeyden önce. Birkaç tane gündemdeki olan konuları da söyleyip son mesajımla konuşmamı tamamlayacağım. Şimdi arkadaşlar, Covid bize şunu öğretti. İş yapma şeklimizi ve yönetme anlayışlarımızı gözden geçirmemizi öğretti. Hayat normale dönse de dijital ortamdan yararlanmaya devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Çalıştay yaptık, Kadınlar Çalıştayı. Türkiye'den insanların bir yere toplanması ciddi bir sorun ama dijital ortamda Edirne'den Van'a kadar, e, Sinop'tan Antalya'ya kadar Türkiye'nin dört bir insanlar buralara katılabildiler. Bu nedenle hayat normale dönse dahi dijital anlamdaki eğitimler devam edecektir. Biz pandemi sürecinde TÜRMOB olarak ciddi bir altyapı kurduk sevgili arkadaşlar. Bugün odalarımız sanal eğitimlerini, işte YouTube üzerinden eğitimlerini, toplantılarını, tabii İstanbul odamızı ayırıyorum. O her zaman lider bir oda, onun olanakları, koşulları bambaşka. Ama Anadolu'daki odanın büyük çoğunluğu artık bu sistemden yararlanıyorlar.
Yine pandemi döneminde e, meslek mücadelesinde TÜRMOB olarak çok büyük projelere imza atmıştır ama bu projelerin aslında üretim merkezi İstanbul olmuştur. Ben bunu gurur altını çizmek istiyorum. Bilmenizde büyük bir yarar var. Bunlardan bir tanesi doksan iki yılında tek düzen uygulama tebliği çıktığında e, el yordamıyla bu işe başlarken ilk defa eğitmenlerle eğitim modelini İstanbul'dan üretmiş ve TÜRMOB'a mal etmiştir. Arkasından enflasyon muhasebesi istedik yıllarca, hatırlayın. İlk çıktığı zaman enflasyon muhasebesi iki bin dolardan başlıyorlardı. Yine rahmetli buradan anmadan geçmeyeceğim. İlhan Güven ve arkadaşlarındaki Erol Demirel de o projenin içerisinde tek tek saymayacağım. Ee, bir C D üretildi. elli bin tane C D ile yine TÜRMOB'a mal edildi ve Türkiye'ye mal etti. Üçüncüsü, unutuyoruz. Unutmaya da devam ediyoruz. Bu örgüt Türk Ticaret Kanunu savundu. Neye savunduk arkadaşlar? Firmaların kurumsallaşması adına savunduk. Firmaların şeffaf denetlenmesi adına savunduk. Ve o süreçte bir bağımsız denetim eğitimleri yaptık, hatırlayın. Bir gün T T K, iki gün T P R S Halim Hocam, doğru mu? Dört gün bağımsız denetim. kırk beş bin kişi katıldı sevgili arkadaşlar. Şimdi dördüncü büyük proje geliyor. Zorunlu eğitim vardı biliyorsunuz. Pandemi nedeniyle öteledi. İyi ki de ötelendi. Bu camia buna hazır değildi şu anda. Ama şu an on sekiz konuda iki yüz otuz eğitmenle birlikte inşallah bir Kasım itibaren zorunlu eğitime giden yolun altyapılarını, hazırlığınızı bilmesini istiyoruz. Mesleği konuşuyoruz. Gençler var, kadınlar var. Yeni işe başlayan bir meslek mensubu. Ben genel kurullarda bunu anlatıyorum ki yarın bir gün TÜRMOB Genel Kurulu'na giderken bu konuda çalışma yapılması açısından söylüyorum. Yeni başlayan bir meslek mensubu değerli arkadaşlar, el yordamıyla işi yapmaya çalışıyor. Yok Şahin'e soracak, Kandır'a soracak, doğru mu? Ya Mahmut'a soracak, ya bana soracak, ya sana soracak. Ama bu böyle olmaz arkadaşlar. Burada e, projede emeği olan bir isim var, İskender Demirci. İskender neredesin? Göremiyorum seni. Ha, evet, merhaba İskender'cim. E, İskender'in de çok özel emeği vardı. Bir ofis yönetim programı e, bitmek üzere değerli arkadaşlar. on beş Ekim olarak son tarih verdiler. Hadi ben Ekim sonu olarak biteceğini varsayalım. Bunun amacı şu. Yeni işe başlayan bir kişi, ki önerim de şudur. Büro tescil belgesi verilirken mutlaka bu eğitimi almayan kişilere büro tescil belgesi vermeyelim arkadaşlar. Ve bunlar ücretsiz yapılacak her şeyden önce. Bu yazılım ücretsiz imal edildi, hazırlandı ve bir meslek mensubu işi aldığından bıraktığı ana kadar müşterisi işi nasıl yürüdüğünü anlatan bir yazılım. İçine girmeyeceğim sevgili arkadaşlar. Bu ikinci konu. Yine önümüzdeki süreçle ilgili değerli arkadaşlar, İki tane çalıştay yapmıştık. Bağımlı çalışanlar çalıştayı ve kadınlar çalıştayı. Her ikisinde ortak bir talep vardı. İş bulma konusu sevgili arkadaşlar. Aslında iş bulma konusu sadece bizim değil, her mesleğin sorunların başında geliyor. Ve bu anlamda da TÜRMOB olarak bunun da müjdesini verebilirim. İşkur'dan iznimizi aldık. TÜRMOB Kariyer Merkezi ile ilgili her şeyimiz hazır. Yakında bunu da toplu bir işbirliği yaparak muhasebe camiasının hizmetini sunacağız. Bunları da paylaşmış olalım. Son olarak üretimle ilgili dijital süreçler devam ediyor dedim. Ee, iki tane dijital çalıştay yaptık. Şimdi üç tane kongre var dijital. Ee, bunlardan bir tanesi kalite kongresi, bir tanesi etik kongresi, bir tane de haksız rekabet kongresini de e, Kasım, Aralık, Ocak aylarında dijital ortamda sürdüreceğimizi belirtmek istiyorum. Şimdi sözlerimizi nasıl bağlayacağız? Ya çok hoşuma gitti aslında, biliyor musunuz? Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek hiç durmadan mücadele yapıyoruz. Çok güzel bu ya.
Evet.
Hakikaten muhteşem e, bir e, tespit.
Süper hazırlamış.
Aslında biz onu şöyle diyorduk. Çağdaş Demokratlar olduğu sürece bu sevda türküsü bitmeyecek diyorduk Ali'ciğim. Onunla da bit bitirmesini uzamayız. Ee, e, o da var, harika. Şimdi niye bunu söylüyoruz? Arkadaşlar, oda kurulduğu günden bu yana bir anlayış İstanbul Odası'nı yönetti ve yönetmeye devam edecek. Bu anlayış nedir? Hangi kimliğe sahip olursanız olun, bu kapıdan içeri giren kişiye biz meslektaş gözüyle baktık. Onların inançlarını, düşüncelerini hep kapının dışına bıraktık. Öyle mi arkadaşlar?
Evet.
Hep kucakladık. Ya bir de tersini düşünün. Yani e, birileri orada olmuş var, bizi kapıdan içeri bile almazlar sevgili arkadaşlar.
Evet, evet.
Bu anlamda diyorum ki öncelikle, öncelikle odamıza sahip çıkacağız. iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi iki yılında e, kaybettiğimiz bir sandalye var arkadaşlar. altıncı sandalyeyi mutlaka bunu geri almak zorundayız. Niçin? iki bin yirmi üçe giden en önemli seçim olması nedeniyle. Bakın bir örnek vereceğim. Barolarda ikinci baroları açtılar. Biz bu süreçte ne kadar güçlü çıkarsak, çıkarsak iki bin yirmi üçte geleceğimiz oylanacak olan Cumhuriyetle ilgili olan süreci o kadar güçlü açacağımıza inanmaktayız.
Öyle olacak.
Bunu başaracağımıza yürekten inanıyoruz. Herkesin küçük hesapları bir tarafa bırakması gerektiğini altını çizerek belirtiyorum. Önce sağlık diliyorum, huzur diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler başkanım. Çok değerli konuklarımızın katılımları ve konuşmaları için kendilerine yeniden çok çok teşekkürler ediyorum.